Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bölüm Fenerbahçe'nin Trabzonspor derbisinin olduğu bu bölümde. Önce Trabzonspor derbisi, daha sonra ara transfer dönemi açılırsa ara transfer döneminde transferlerimizi yapmaya çalışacağız. Ve Avrupa Kupası'nda da rakibimiz büyük ihtimalle bu bölümde belli olacaktır. Çok teşekkür ederim. Şu anda kesin like'lara basmışsınızdır, unutmamışsınızdır. Basmayanlar varsa lütfen bassınlar arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz. Rossi için transfer teklifi on beş dokuz yüzlük bir transfer teklifi var Rossi için. yetmiş yedi overall'ı, yirmi dört yaşında. Aslında Rossi'yi de çok da satmak istemiyorum. Hani tamam gerçekte çok iyi oynamıyor ama yani hızlı hızlı bir oyuncu. Şeyde simülasyonda iş yapıyor. Sol kanat sol... Rossi'yi engelliyorum ya. Rossi kalsın abi takımda. Daha yani yaşı da genç. O yüzden kalsın bu takımda. Zayt için Beşiktaş kulübü altı sekiz yüzlük bir teklifte bulundu. Ee, bu teklifi kabul ediyoruz çünkü zaten diyor ki altı dört yüz iyi bir teklif bence bu, kabul edelim. Valencia için üç, üç, üç milyon elli bin liralık bir teklif var. Kabul ettik onu. Evet, Kim Min-jae'nin raporu geldi. seksenlik bir stoper, yirmi altı milyon euro değeri var. Ee, almak istiyoruz. yirmi altı milyon muydu, yirmi milyon muydu? Tam göremedim. Kim Min-jae'yi alalım arkadaşlar. Ofisimize bakalım. Pardon, transferimize. yirmi altı milyon euro bir teklif var. otuz ile otuz yedi arasında bırakırız diyor. Kim Min-jae'yi yeniden takımımıza katmak istiyoruz. Şu anda yirmi yedi milyon euro paramız var. Transfer ücreti yirmi altı milyon euro bir teklifte bulunalım bakalım. Oha, kabul ettiler yirmi altıyı. Adamın değerini verdim, yirmi altıyı verdim, kabul ettiler arkadaşlar. Görüşme yapalım bakalım. altmış altı milyon euroluk bir serbest kalma bedeli istiyorlar. Vermiyoruz, hayır diyoruz. Maaşını konuşalım. Şu anda elli dört alıyormuş. Verebileceğimiz para çok az ya. Para yetmiyor. Bütün parayı versek bile böyle bir şey oluyor. O para yetmiyor. Karşı teklif bonusları kaldır desek. Yani şuradan mesela şunu düşürüp buradan yükseltebildiğimiz kadar bunu yükseltelim. Hadi oğlum kabul et ya. Yok abi, paramız yetmiyor. Vallahi paramız yetmiyor. Yani son paramıza kadar verdik, düşünmek için zaman istediler. Son paramız, zaten başka paramız yok. Eğer o sırada bir oyuncu satılırsa Valencia falan. Aha gitti. Tamam, bir oyuncu gitti ama oradan para geldi mi? O gittiği zaman gelecek değil mi para? Trabzonspor derbisi. Trabzonspor şu anda ligde kaçıncı göremiyorum. Bir bakayım Trabzonspor kaçıncı? altıncı. otuz üç puanı var. Bizden beş puan geride. Biz de liderden yedi puan gerideyiz. Galatasaray kimle oynuyor? Kendi evinde Ankara Gücü'yle oynuyor Galatasaray. Kaybetmesini, puan kaybı yaşamasını bekliyoruz Galatasaray'ı. Takımımız bu şekilde çift forvet oynamaya başladığımızdan beri yeniyoruz arkadaşlar. Çift forvet oynamaya devam edeceğiz. Peres'in yerine orada Serdar Aziz oynayacak. Bakıyorum İrfan Can'ın yerine Emre Mor'u sokacağız sonra ama şimdi değil. Emre Mor aman yedeklerde kalmasın. Nerede Emre Mor? Ya şeydeymiş zaten, ilk on birdeymiş, tamam. Yapma, kar mı yağıyor? Oo, çok zorlanacağız. Karlı, karlı havada çok zorlanacağız ya. Yerler kayıyordur. Çok zorlanacağız. İstanbul'da kar yağıyor arkadaşlar. İstanbul'da kar yağıyor. Erken golü bulursak var, yerler çok kaygan. Erken golü bulabilirsek. Offside vardı, bir anda atmadık. Şimdi geçmedi. Crespo yine her zamanki gibi. Her zamanki gibi orada. Edin Visca yerler çok kaygan olmasına rağmen uçuyor. Bir verkaç yaptı Edin Visca ile oyuncu. Harikasın be oğlum. Harikasın be. Yürü Crespo.
Çok iyi oğlum. İkinci müdahale yapma, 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 yapma. Aman, aman, aman. Aman hocam sakın. Sakın. Sakın bir kart mart verirsin, bir şey olur. Aman hocam. Evet, yerler çok kaygan. Trabzonspor çok etkili. Canini vurdu Altay. Çok bu maçı puan kaybı olabilecek gibi maçlardan duruyor çünkü etkili oynuyor Trabzon ve yerler kaygan olduğu zaman da işimiz gerçekten çok zor. Crespo adamın içinden geçti. Oo hocam. Edin Visca girmeye çalıştı. Kendisi girdi uzaklardan. Şans bulamadı. Evet, bütün oyuncularımızı şu anda tutuyorlar. Gel diyor Altay, gel. Osayi Samuel kendi gitti. Osayi Samuel bir verkaç yapmak istedik. Orada alalım şu topu. Alalım şu topu. Hadi be. Edin Visca Ferdi'nin yanından uçarak geçti. Ferdi'nin yanından uçarak geçti. Ceza sahasında bir şut. Altay hadi oğlum İrfan. Hadi oğlum İrfan. Hadi. Yürü Osayi'ye yürü. Al dedi. Şimdi Osayi bir daha istedi. Osayi'nin önüne. Yürü Keşum. Yürü benim oğlum. Yürü Osayi Samuel. Osayi Samuel. Ceza sahası. Bir yerden ah be. Yerden sert pas Uğurcan. Güzel orta gol getirir. Güzel orta gol getirir. Atilla. Vuramadık. İki pozisyon Rossi. Ceza sahasında Crespo. Crespo. Çok iyi. Orada ilk yarının son düdüğü. İlk yarının son düdüğü. sıfır sıfırlık beraberlik var ilk yarıda. İkinci yarı arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda nasıl bir maç bizleri bekliyor. Kar devam ediyor hala. William'lar girdi. Aldı topu. Şimdi çıkmak istiyoruz. Rossi. Crespo'ya doğru. Crespo tek de oynayabilir mi? Tek de oynadı Crespo. Çok sert hareket. Ceza sahasında Edin Visca gitmek istedi. Serdar Aziz. Bizde kalsın. Yürü şimdi. Yürü şimdi. İyi top. Offside olur mu? Offside. Sarı kart geliyor bu arada. Kim orada? Atilla Salay mı o?
Why he's treading on it so gently.
Çok iyi oğlum be.
Five.
Kötü oynamıyoruz aslında ama. Aa yapma. Yapma. Aferin Ferdi. Aferin Ferdi. Yürü. Yürü. Çok iyi. Al onu. Hayır. Altay. Altay, Altay, Altay. Hayır Altay. Aman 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 aman. İnanılmaz iki pozisyon. Altay ikisinde de gerçekten çok iyi müdahale etti. Atilla Salah'ın sarı kartı var. Yani şu maçı nasıl alabiliriz diye düşünüyorum. Şu maçı nasıl alabiliriz? Üçlüye dönsek kanatlardan çok iyi geliyorlar. Orta sahada yani mecburen bunu yapacağım. Emre Mor'u biraz daha ileri çıkaracağım. Hatta bayağı bir ileri çıkaracağım Emre Mor'u. İrfan Can'ı şöyle bir cama koyalım. Batshuayi çıksın, King girsin. Yani Crespo'dan vazgeçtiğim için üzgünüm. Ama olması gerekiyor. Lincoln kaçta koşuyor? Lincoln, Lincoln, Lincoln. Lincoln Rossi değişikliği olur mu? O Lincoln de böyle biraz daha oyun kurucu gibi. Hani şöyle. Hani hem burada destek İrfan Can'a hem de şey. Emre Mor'un etkisi benim için çok önemli olacak. Emre Mor. Yapma, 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 yapma. Of. Of, of. Yanda gol pozisyonu olabilirdi.
Yusuf Yazıcı orada. Sarı kartı var. Yapma. Yapma. Çok iyi bu oğlum. Çok iyi bu oğlum. At birine. Yürü Joshua yürü. Yürü İrfan Can. İrfan yürü oğlum. İrfan yürü. Ulan be, ulan be. Hadi. Emre Mor. Kendi girdi. Araya gönderdi Emre Mor. İrfan Can. Vur oğlum. Gol! Son dakika. Kadıköy'de son dakika geliyor gol. Kadıköy'de son dakika golü. İrfan Can Kahveci attı. İrfan Can Kahveci'nin golü. Bu sene çok fazla gol attı. Takımını sırtladı İrfan Can. Emre Mor bir anda girdi İrfan Can araya. İrfan Can pas verecekti ama vermedi. Kendi vurdu. Golünü attı. İrfan Can Kahveci. Uğurcan'ı avlıyor İrfan Can. Son dakika golü. Son dakika golü. Şimdi defansa çekilin. Ultra defansif. İzin vermeyin hocam, bitti maç. Bitti maç hocam. Bitti maç hocam. Bitti maç. Kadıköy'de galip gelen Fenerbahçe doksan artı otuz altı. doksan artı otuz altı. Kadıköy'de Fenerbahçe kazanıyor. Evet, iki takım oyuncuları centilmence birbirini tebrik ediyor. Emre Mor şu anda. Asist yapan oyuncu Altay. Günün başarılı isimlerinden Altay. O da tebrikleri kabul ediyor. Evet, çok güzel bir maç oldu. Şöyle bir bakalım. E, şutumuz iki tane var. Trabzon gerçekten bence daha iyi oynadı, onu söyleyeyim. Şöyle bir oyunculara bakalım. Man of the maçımız kim olmuş? Man of the match Altay Bayındır olmuş abi. Abi Altay Bayındır olmuş. Kurtarışı kaç tane bakalım. Ee, kaleciliğe bakalım, kalecilik. Kalede görülen şut altı, kaleyi bulan şut dört, kurtarış dört. Yani yüzde yüz kurtarmış arkadaşlar. Helal olsun diyoruz Altay'a. Daha sonra İrfan Can e, golü attığı için e, burada Emre Mor'un asisti var. Emre Mor'u da tebrik ediyoruz. Güzel bir maçtı. Kazanan Fenerbahçe oldu. Bakalım Galatasaray puan kaybı yaşadı mı? yedi puanlık bir fark vardı. Tekrardan oraya bakacağız. yedi puanlık fark vardı. Evet, puan durumu ekranlarda Galatasaray kırk beş. Biz kırk biriz ama Galatasaray daha maçını yapmamış. Yapmamış. Oyuncu ceza Atilla Salah'ı tamam, Zayt satıldı. Mert Hakan için transfer teklifi. Mert Hakan e, ne diyor? bir dokuzda üç kabul ediyoruz. Şimdi bu Serdar Dursun falan filan ne oldu abi? Serdar Dursunlar falan filan ne oldu? Biraz sakin ol Enrique. Oynayacaksın. Senin de zamanın gelecek. Evet, Enrique biraz kızgın. Hocam diyor ben niye oynamıyorum diyor. Evet, Serdar Dursun da gitti. Güzel, Serdar Dursun da gitti arkadaşlar. Evet, Kim Min-jae ile alakalı hala şu anda şöyle daha uygun böyle daha uygun diyor ama biz bunu ne yazık ki şey yapamıyoruz. Bu fiyatları veremiyoruz şu anda. Paramız yok. Verebildiğimiz son fiyat bu. Yani bunu veremiyoruz. Görüşmeyi sonlandır diyoruz mecburen. Çünkü veremiyoruz o parayı arkadaşlar. Anca bir yerden para gelmesi lazım. Ondan sonra. Orada tabii Kim Min-jae'nin de değeri yükselebilir. Bir an önce şeye gelmek istiyoruz. Ara transfer dönemine. Gerçi ara transfer dönemine geldik galiba ya. Mert Hakan da gitti. üç milyon altı yüz elliye. Tamam. Evet, Mert Hakan da satıldı. Valencia için transfer teklif var. Biz Valencia'yı şu anda üç üç yüz elliye şu anda sürüyor mu?
Yetki ver. Şu fiyata satıyoruz. Eğer istiyorsanız bu fiyatı verebilirsiniz. Evet. Mert Hakan. Zayt mi bilmiyorum. Zayt sanıyorum. Kim bilmiyorum. Bir oyuncumuz Alioski için transfer teklifi var. Hedeflerden uzağız diyor. Ne diyor? Ee, altyapı falan filan. Altyapıyı boş ver. Ne altyapısı? Alioski için transfer teklifi. Braga'dan gelmiş. yetmiş dörtlük bir oyuncu Alioski. Aslında baktığınız zaman verilebilir. Niye? otuz yaşında. Bu saatten sonra değer düşüklüğü yaşayacak. Ee, verebiliriz aslında. Ama bu fiyat bizim için az. Bruma e, Paris Saint-Germain şey, P S V takımı tarafından yeniden geri çağrıldı diyor. Tamam. Evet, paralarımız gelmiş arkadaşlar. Ee, Kim Min-jae'yi tekrar alabiliyor muyuz bakalım. Kim Min-jae'yi yeniden alabiliyoruz. yirmi altı milyon euro değeri vardı. Biz az önce hepsini verdik, bir kere kabul ettiler. Bu sefer daha düşük bir para vereceğiz. Ee, yirmi dört vereceğiz bu sefer. Bakalım yirmi dördü kabul edecekler. otuz istiyor. otuz, yirmi beş, yirmi sekiz iki bu da olmaz. yirmi altıyı az önce bir kere kabul etmişlerdi ya. yirmi altı verelim. yirmi altıyı kabul ettiler. Allah Allah, istemeden tam parayı vermişiz. Evet, hayırlı uğurlu olsun. İlk transferimiz şu anda görüyorsunuz yeniden Napoli'de İtalyan mafyasıyla anlaşmazlık yaşadı. Orada Atilla'ya bak. Atilla diyor ki koçum diyor hoş geldin diyor. Yeniden beraberiz diyor. Evet, raporları tutuluyor görüyorsunuz. İtalyan mafyası arkadaşlar Kim Min-jae'yi rahat bırakmadılar. Bonservisinin yarısını almak istediler. Kim Min-jae de Fenerbahçe haber göndererek direkt beni buradan alın dedi. İtalyan mafyasından seksenlik stoperimizi buraya çektik. Şimdi kadro merkezine bakalım. Ee, altyapılarda potansiyel böyle Yusuf Yılmaz diye bir oyuncu var. Hani fena bir oyuncu değil. A takımı yükselt diyelim. Çok stoperimiz var. bir, iki, üç, dört. dört tane stoper var. Bunlardan ee, Gustavo Henrique'nin satılması lazım. Serdar Aziz otuz iki. Aslında Serdar Aziz de satılabilir. Çünkü niye diyeceksiniz? Serdar Aziz de otuz iki yaşında olduğu için artık yavaş yavaş e, değer kaybedecek. Onu da satabiliriz. Berisha'yı kiralıktan çağıralım arkadaşlar. Berisha para ediyor. beş milyon falan ediyor. Berisha'yı da satıyoruz. Joao Pedro on yedi milyon euroluk değeri var Joao Pedro'nun. Bu sene Joao Pedro'yu kullanacağız ama seneye fizik gücü falan mesela dayanıklılığı seksen yedi, eyvallah, hızlanması yetmiş beş. Neyse biraz daha oyuncularımızı satalım. Onları satabilirsek bir tane santrafor almak istiyorum. Bir tane Fırtınanın oğlu istiyorum bir tane. Emre Mor için bir transfer teklifi Olimpik Marsilya'dan. Ee, Emre Mor'u satmıyoruz bu sene. Transferi Emre Mor'un şey yapıyoruz. Serdar Aziz'in üç iki yüzlük bir teklif var. Biraz daha fazla istiyoruz Serdar için. üç iki yüz değil de dört buçuk. Espanyol Serdar Aziz için e, teklifi kabul etti. Valencia için reddedildi diyor. Bu kabul edildi diyor. Hala bu bekliyoruz ya bunu. Şurada bir teklif var. üç sekiz yüz ve üç iki yüz, e, üç üç yüz arası bir teklifi kabul edebiliriz Valencia için. Galatasaray istiyor altı buçuğa Berisha'yı. Oğlum Galatasaray'da zaten herkes var. Daha neyi istiyorsun sen ya? Sende bir sürü oyuncu yok mu? Yani sekiz yüz sekiz yüze sekiz yüz iki yüze falan verebiliriz Galatasaray'a. Evet, puan durumunda Galatasaray berabere kalmış galiba. kırk altı olmuş. Biz kırk biriz. beş puana inmiş e, puan farkı. Ve Konyaspor mücadelesi var. Konyaspor'a karşı oynayacağız. Atilla Salah'ın kırmızı kartı var bu maçta. E, zaten birazcık düzenleme yapmamız lazım. Şu kadromuzu biraz düzenleyelim. Evet, Kim Min-jae'nin ilk maçı arkadaşlar. Yeniden Fenerbahçe formasıyla ilk maçını oynayacak Kim Min-jae. Konyaspor mücadelesi. Deplasmanda oynuyoruz. Joao Pedro şu anda Süper Lig gol kralı. Evet, yine Karlava. Allah kahretsin ya. Şu Karlava'yı kapatmadık. Bu Karlava da çok zor işimiz ya. Araya gönderdik. İyi pas. İyi pas. Geçemedi. Ferdi devam et, devam et, devam et.
Bir pas, bir ikincisi. Hadi be. Yine Crespo abi. Şu bütün dönen topları alıyor ya. Bütün dönen topları alıyor ya. Kim Min-jae? Serdar Aziz, Kim Min-jae ikilisi. Serdar Aziz, Kim Min-jae. Kim Min-jae?
A win last time out against
Yürü oğlum. Yürü oğlum. Geldi. Geldi son çizgi. Ah be oğlum, orta açtı yapmıştım ya.
Having the majority of the ball and creating let have some really good attacking.
Çok güzel oğlum be. Bir de harika hareket. Ceza sahasında Rossi. Rossi! Kalecinin büyük hatası. Diego Rossi. Kameralara koşuyor Rossi. Kameralara koşuyor. Ben buradayım diyor. Sü yapıyor arkadaşlar, görüyorsunuz ki. Sü yaptı. Rossi. İrfan Can orada. Hayırdır İrfan? Triplere girmişsin. Rossi müthiş de bir skill. Baktı ceza sahasına, iyi yere vurdu. Normalde gerçek hayatta yapamayacağı şeyleri yapıyor. Rossi'nin golü, bir sıfır öndeyiz. Kalkın diyor, ayağa kalkın. Şampiyonluk, şampiyonluk gelecek diyor. Serdar Aziz orada. Serdar Aziz kendi geçmeye çalıştı. Serdar Aziz'i geçtiler. Aman Altay. İrfan yürü. İrfan geçti. İrfan. İrfan Can. Bir de hareket İrfan. sekiz kişiden sıyırmaya çalıştı. Artık yeter dediler orada. Kim Min-jae geldi, aldı topu Kim Min-jae. Bir de asist yapabilecek mi Kim Min-jae? Abi inanılmaz baskısı var Fenerbahçe'nin. İnanılmaz baskı kuruyoruz. İyi çıktılar, iyi. Serdar Aziz çıkartma Serdar. Serdar çıkartma hocam diyor. Kimi çıkartacağım diyor. Ben diyor o kadar şey miyim ya? Nereye çıkıyorlar diyor. Aldık, oynadık. Bir araya pas. Gönderdik, olmadı. Konyaspor iyi defans yapıyor. Fenerbahçe inanılmaz bir pres, inanılmaz.
To the half-time interval, and it's a
Ferdi'den müthiş müdahale. Ferdi bir daha müdahale yapmak istedi.
Better side They defended well.
Kim Min-jae? Kim Min-jae hayırdır dedi. Kim Min-jae indirdi.
It's been a solid.
Hocam Allah aşkına yapma ya. Ayıptır hocam ya. Altay, Altay, Altay. Çık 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 çık. Hadi son dakika golü. Bir de güzel pas Rossi'nin önüne. Rossi son dakikalarda ilk yarı son anlarında çıkabilecek mi? Rossi, Crespo. Baktı Crespo içeri. Crespo, Rossi. Rakipten geldi, offside yok. Rakipten geldi. Şimdi Batshuayi. Bir pas, bir ikisi. İrfan Can iki oldu. İlk yarı biterken iki yaptık. İrfan Can iki oldu. İrfan Can Kahveci. iki sıfır öndeyiz Konya deplasmanında. Kim Min-jae çok iyi bir e, stoper olduğunu kanıtladı. Gerçekten geldiğinden beri şu ana kadar eksiksiz oynuyor. Çok hızlı oyuncu abi. Kim Min-jae'yi stopere koyacaksın. Keyfine bakacaksın nokta com. Evet, ilk yarı sona erdi. Burada sonuca geç diyoruz ve dört bir yeniyoruz arkadaşlar. Batshuayi, Crespo, İrfan Can, Rossi dört tane gol atmış takımımız. Tebrik ediyoruz. sekiz buçuğu Galatasaray ödemeyi kabul etti. Tamamdır. O zaman biz de eyvallah diyoruz. Valencia'ya hala e, teklifler var. üç sekiz yüzde üç milyon yüze bırakırım diyorum. E, Valencia hiçbir yerle anlaşamadı mı ya? Oyun sohbeti e, teşekkür etmek istedim. Çok mutluyum. Seninle gurur duyuyorum koçum benim. Daha sık oynamam gerekiyor. E, kadrodaki yerini sağlam koçum. Oynayacaksın, rahat ol. Hemen moralini bozma.
Abi şu Valencia bir yere gitsin artık. Herkes Valencia istiyor da Valencia bir yere gidemiyor ya. İrfan Can Kahveci istiyorlar. Oha, kim istiyor İrfan Can'ı? Ajax tabii ki teklifi reddet. Serdar Aziz istiyorlar. Serdar Aziz ne oldu? En son bir teklif vardı burada. Kabul edildi. Ee, bekliyoruz böyle. Ee, dört yedi yüz şöyle bir fiyata Serdar Aziz'i bırakırız. Şu oyuncular bir yerlere gitse ben hiç olmadı kadroda yer açsa biraz. Biraz da para gelse şu transfer dönemi bitmeden. Alioski gelişmeler kesildi. Tamam, sıkıntı yok. Türkiye Kupası maçı var. Türkiye Kupası maçını çok da önemsemiyorum. Ee, maçı simüle, hızlı simüle diyeceğiz. Türkiye Kupası maçını Başakşehir'e karşı. üç bir kazandık. İrfan Can, Joao Pedro, Emre. Berisha Galatasaray'a gidiyor. Eyvallah. Oradan da bir güzel para geldi. altı buçuk, sekiz buçuk milyon da oradan geldi. Eyvallah. Şimdi ofisteki paramıza bakalım. yirmi dört milyon euro bir paramız var. Bütçemiz var. yirmi dört milyon euro. Bana ne lazım? Ee, takım yönetimi. Baktığımız zaman Joao Pedro otuz yaşında. Batshuayi hani çok mu hızlı? yetmiş beşlik bir oyuncu. Hani çok hızlı değil. Emre Mor kanat, Rossi kanat, kanatları mı iyi, cam bölge mi iyi, orta saha mı iyi, defansı mı iyi? Benim bir tane santrafor ihtiyacım var ya ama böyle baba santrafor. Yani Joao Pedro mesela yoruldu, girdiği zaman uçacak yani. Batshuayi falan filan da değil. Babaların babası bir santrafor ihtiyacım var. Bakalım kimi alalım. Evet, kafayı kırdık şu anda. Bir şey yapmak istiyoruz. Olacak mı hiç bilmiyorum. Cristiano Ronaldo. Oyuncu satamıyor. Allah kahretsin. Şu anda kiralamak olmuyor. Cristiano Ronaldo'yu almak istiyorum. Cristiano Ronaldo'yu kafaya koydum, almak istiyorum. Messi oluyor mu Messi? Lionel Messi. <clears throat> Satın alma teklifi. Şöyle bakıyoruz. yirmi dört milyon euromuz var. Santraforlarımızdan Joao Pedro'yu veriyorum. Üzerine yirmi milyon euro veriyorum. Bakalım ne diyor ya bu? Messi diyor direkt veremem diyor. Ama altmış milyon, pardon, takas istemiyorum diyor, altmışa veririm diyor. altmış milyonumuz yok ne yazık ki. Yani almak istiyoruz Cristiano Ronaldo'yu. Belki o pozisyonda bir santrafor alırsa son güne denk getirebilirsek. İrfan Can Kahveci, Berisha satıldı, para geldi. Anlaşma sağlanan dört altı yüz falan. Tamam abi, buralardan paralar gelsin. İrfan Can, seni bu paralara, paralara vermem. Sen cam oynuyorsun. Arda var ama yani seni vereceğim para otuz üç milyon euro falan filan civarı bir para olur. otuz üçe yirmi sekiz falan. Böyle bir fiyat gelirse belki olabilir. Böyle bir fiyata belki olabilir. Evet, maç yap diyoruz. Alanyaspor mücadelesi var. Kendi sahamızda oynayacağız. Burada artık bazı oyuncular biraz şikayet ediyor oynamıyoruz diye. O oyunculara biraz yer verelim. Mesela Lincoln çok şikayet ediyor oynamıyorum diye. Batshuayi yine aynı şekilde şikayet. Ama gerçi Batshuayi, biz bir dakika ya, biz böyle oynamıyoruz ki. Batshuayi zaten oynuyorsun. Şikayet edemezsin. Burada Lincoln biraz şikayet edebilir. Haklı mı? Haklı. Crespo'nun yerine Lincoln'u alalım bir maçlık. Hadi bakalım bir maçlık oynasın bakalım. Şikayetçi olan başka oyuncu kimler var? Perez yok. E, Serdar yok. King zaten yok. Valencia zaten satılacak. Arda Güler mesela oynamıyor. Arda Güler'i bu maçta oynayacağız. Emre Mor sonradan girecek. Rossi falan filan derken takımımız iyi. Kim Min-jae de var takımda. İyi bir kadromuz var. Hadi bakalım Alanyaspor'u yenelim artık. Yavaş yavaş liderliğe. Evet. Kendi sahamızda oynayacağımız bir maç. Alanyaspor mücadelesi. Bir tane transferimiz var. O da Kim Min-jae şu anda takımda. İlk on birde oynuyor. Ve şu anda görüntüde. Ferdi Kadıoğlu. Kayrak müdahale geldi orada, tehlikeli.
Altay kalesinden çıktı. Bir şut Altay. İkinci pozisyon kale boş. Orada Alanyaspor'un hata devam ediyor. Çok tehlikeli geliyorlar. Ceza sahası içi. Ferdi. İyi sıyrıldılar Ferdi'den. Kim Min-jae orada. Ferdi tekrar sıkıştırdı. Ferdi Kadıoğlu. İkinci mücadele üç dört derken çok tehlikeli. Çok tehlikeli Altay. Abluka altına aldılar Fenerbahçe kalesini. Yürü diyor. Yürü. Yürü yürü yürü. Fırtınanın oğlu yürü. Fırtınanın oğlu. En arka direkte Batshuayi var. Batshuayi'ye doğru bir orta. Batshuayi! Batshuayi attı golü. Tribünlere koşuyor Batshuayi. Attı golünü. Fenerbahçe kalesine. Alanyaspor abluk altına aldı. Osayi Samuel mükemmel bir orta. Batshuayi geldi. Arkadan öne geldi. Vurdu kafaya, attı golü. Michy Batshuayi bir sıfır öndeyiz. Kalkın diyor, ayağa kalkın. Ayağa kalkın diyor. Batshuayi'nin golü. bir sıfır önde Fenerbahçe. Gerçekten rakip çok iyi oynuyor, onu söyleyelim. Bu pozisyonda Osayi'nin mükemmel performansıyla golü bulduk. Ferdi Kadıoğlu mükemmel girdi araya. Batshuayi top istiyor. Batshuayi'ye doğru. Ceza sahasında Batshuayi. Aman tanrım. Belki kendimiz vursaydık olabilirdi ama.
Quite find his teammate.
Osayi Samuel. Alanya'nın bütün futbolcuları da hızlı mı ya? Kim Min-jae tabii ki. Tabii ki Kim Min-jae.
And driving it forward.
Çok tehlike. Çok tehlike Altay. Altay ilk yarının son saniyeleri. Alanyaspor. Abi çok iyi oynuyorlar he. Şaka bir yana gerçekten çok iyi oynuyorlar. Uzaklaştırdık artık, ilk yarının son düdüğü çalsın. Ve ilk yarının son düdüğü. İlk bir sıfır öndeyiz ilk yarıda. Ama rakibimiz gerçekten çok başarılı. Kendi sahamızda ikinci gol atmazsak bu maç tehlikeye girecek.
Getting forward.
Attila Szalai müdahale yaptı. Hakeme baktım, kart verecek mi? Vermedi.
Shells, you might say.
Çok tehlikeli yere. Orada Batshuayi çıktı, yükseldi. Lincoln. Alabilecek mi Lincoln? Kendi aldı. Lincoln gidiyor. Yürü diyor. Yürü diyor.
This carried out.
Hadi oğlum.
Moreno has to Chelsea.
İndirdik. Rossi. Rossi istedi. Aa! Abi adamlar gerçekten çok iyi oynuyorlar ya. Kim Min-jae hızlı bir oyuncu. Min-jae.
Decent looking attack here.
Arkadaşlarının dağına baktı. Bir şut direkten döndü. Bir şut direkten döndü.
Back in play.
Osayi Samuel hızlı bir oyuncu. Osayi Samuel geldi. Soktayı aldı.
Ferdi Kadioglu.
Bir gol olur mu? Lincoln şimdi oynadı. Güzel pas. Joao Pedro iki yaptı. Joao Pedro iki yaptı Kadıköy'de. Oynayan Alanyaspor, golleri atan Fenerbahçe. Oynayan Alanyaspor, golleri atan Fenerbahçe. Lincoln güzel getirdi. Asisti de yaptı Lincoln. Uzun zamandır oynamıyordu. Hocası bugün ona forma şansı verdi bakın.
Joao Pedro bir anda önüne aldı. Kaleci kalesinden çıktı. Klasik vuruşlarından bir tanesi yapıyor. Ve Fenerbahçe'yi yeniden öne geçiyor. Joao Pedro yeniden değil pardon. İki farklı öne geçiyor. Şimdi oyuncu değişiklikleri lazım. Lincoln asistini yaptın. Arda Güler'e bırak artık. Tamamdır. Ferdi ölüyor. Alioski girsin. İsmail Yüksek kesinlikle oynaması gereken bir oyuncu. Emre Mor buraya. Ee, Kim Min-jae'nin yerine pardon Atilla Salan yerine Lincoln Henrique e, girsin bakalım. Çünkü o da şikayet ediyordu hani oynamıyorum diye. Bir önce faul yapalım yoksa bunlar şey olmaz biliyorum ben. Oyuncu değişiklikleri gelmez yani. Çok tehlike. Ceza sahası. Kim Min-jae, Altay ikinci pozisyon. Aman aman aman. Korner. Oyuncu değişiklikleri geliyor. Arda Güler girdi.
What can they do to stop him running at them?
Ceza sahası içi. Alioski.
Side in control. Stuart, what have you made of this?
Arda'ya gel dedi. Arda şimdi yukarı oynadı. Emre Mor orada. Emre Mor döndü. Ayak içi Emre Mor. üç kontratak üç gol. üç kontratak üç gol. Emre Mor attı golü. üç kontratak üç gol Fenerbahçe. üç sıfır gibi farklı bir skorla şu anda Kadıköy'de önde. Ama Arda Güler'in de asisti var. Aferin koçum Arda. Girdi. Yaptı asistini. Emre Mor burada bir anda soluna çekti. Ayak içine vurdu. üç sıfır yaptık. Osayi Samuel. Kim Min-jae geldi, müdahale yaptı Kim Min-jae. Michy Batshuayi yoruldu ama yine de gidiyor. Topu sakladı. Artık son atak olabilir. Arda Güler atabilecek mi? Arda Güler indir oğlum. Arda indirdi. Baktık orada bir karambol var. Ah be oğlum Arda. Orada bir alabilseydi topu. Offside olması lazım. Hakem baktım. Altay kalesinden çıktı. Altay nereye gidiyorsun? Evet üç bir. Ulan Altay. Dedik ki nasıl dedik üç sıfır arkadaşlar. Şöyle bir heyecan katalım ama. Bak bir de kalp yapıyor bak. Neyse. üç bir gibi rahat bir skorla kazanıyoruz. Kendi sahamızda. Güzel oldu. Keşke clean sheet alsaydık ama orada biraz daha benim hani bir ak-, e, aksiyon aradım galiba orada bir. Bir tık olmadı sevgili dostlar. Man of the maç'a bakalım. Man of the maçımız kim? Ee, Batshuayi sekiz nokta bir ile Man of the maçımız. Osayi sekiz oynamış. Joao Pedro yedi nokta dokuz. Emre Mor sonradan girdi. Gerçekten güzel oynadı. Arda Güler altı nokta bir ile asisti var. Rossi, Altay Bayındır da iyi oynadı. Şu anda ligde yine galip geldik. Şampiyonluk yolunda bak üç tane şut çekmişim, üç tane gol atmışım. Alanyaspor cidden iyi oynadı ya söyleyeyim. Cidden iyi oynadı Alanyaspor. Bakalım ligde ne durumdayız arkadaşlar. Ligde ne durumdayız? Puan durumu kırk yedi elli iki. Maçlarımız aynı mı? Aynı. Kaç puan fark var? kırk yedi elli iki, beş puan fark var. Galatasaray'la beş puan farkımız var. Peki Galatasaray maçı ne zaman? Şöyle bir bu arada e, şey belli oldu mu? Avrupa'daki rakibimiz belli oldu mu? Ona bakalım. Galatasaray maçı... Oha! Galatasaray maçı ne zaman ya? Oğlum ben mi görmedim Galatasaray maçını? Bakıyorum. Belki de ben görmedim. E Galatasaray maçı yok burada. Allah Allah. Arkadaşlar siz de bakıyorsunuz değil mi? Bak, ha gördüm, şimdi gördüm. Şuradaymış ya, pardon. Burada oynayacağız Galatasaray'la. Avrupa Kupası'ndaki e, rakibimiz de belli olmadı da. Çok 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 teşekkür ederim. Bir kere like'ı basarsanız çok mutlu edersiniz beni. Yeni bölümde yeniden beraber olacağız arkadaşlar. Sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.